Çarpar kalbimiz başka bir
Benim memleketim.
Aşk istemez, aşkınla
Bir yara
taşıyor. Neşenle gülsün ay güneş, ağırdan sızıdan tutmaz toprak deniz. Gül ki sen neşen.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal.
Gerçekten böyle sahneden buraya bakmak çok hoşmuş. Bu sahneyi hep çok seviyorum.
Bütün sorunlarına rağmen bir demokratik ülke olmazdı.
Bayram konuşmaları için bu özel günde.
Gülen
Şu sılanın ufak tefek yolların dinsin yetiştik çünkü biz.
Ya aslında geçen sene herkes, bütün markalar, bütün firmalar, bütün Türkiye Cumhuriyet'in 100. yılını coşkuyla kutladık. Bu sene de aslında Cumhuriyet'in 101. yılı, yani 200.
İkinci yüzyılının başlangıç yılı. Bu da çok önemli bir yüzyıl. Biz bunu geçen sene kutladığımız gibi bu sene de çok coşkuyla kutlamak istedik ve buna yakışır bir program hazırlamaya çalıştık. Yani bugün koleksiyon, Cumhuriyet koleksiyonu, kırmızılar her yerde, Cumhuriyet kırmızısı, Cumhuriyetimiz çok yaşasın diyorum. Yani tabii biz her şeyimizi Cumhuriyete borçluyuz. Bir Cumhuriyet markası olarak Türkiye'deki herkes gibi. Yani Cumhuriyet sonsuza kadar yaşasın. Atam izindeyiz, Cumhuriyet çok yaşa demek istiyorum.
Bugün burada Zorlu'da Turkcell sahnesinde güzel bir etkinlik için bir araya geldik. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünü biliyorsunuz geçen sene 100. yılımızı kutladık ve büyük bir coşkuyla kutladık. Biz de Koton olarak aslında 100. yılda oldukça büyük işler yaptık. Tekrar Cumhuriyet değerlerimize döndük, onları tekrar hatırladık. Çalışanlarımızla beraber bu coşkuyla bir yıl geçirdik aslında. Sonra dedik ki 101. yıla geldiğimizde de şimdi önümüzdeki günlerde biliyorsunuz 29 Ekim Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümü. Yani neden bir daha orada bırakalım bu 100. yılda bu coşkuyu? Bu coşku aslında her sene kat ve kat artarak aslında kutlanması lazım. Cumhuriyet değerleri bizi biz yapan, toplumumuzu bu toplum yapan, Türkiye'yi Türkiye yapan değerler aslında. Onları korumak, kollamak ve genç kuşaklara aktarmak bizim görevimiz diye düşünüyoruz. Ve biz de markamızla beraber bugün burada Cumhuriyet'in 101. yılını hep beraber kutlayacağız. Burada Koton çalışanları var. Aynı zamanda basın mensupları var. STK başkanları ve onlar gibi değerli insanlar ve sevgili dostlarımız var. Birlikte güzel bir Cumhuriyet kutlaması yapacağız. Şimdi bizim bir Cumhuriyet koromuz var. Cumhuriyet'in sesi, Cumhuriyet'in korosu aslında, Cumhuriyet Korosu. Koton çalışanlarından oluşan bir koro bu. Onlar performansın, yani bu gecenin yarı performansını onlar yapacaklar. Yarı performansında çok değerli sanatçımız Candan Erçetin bizimle beraber olacak. Ve hep beraber marşlarımızı söyleyeceğiz. Atamızın sevdiği şarkıları söyleyeceğiz. Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarını anacağız. Tekrar değerlerimize döneceğiz. Böyle coşkulu bir kutlama yapacağız.
Biz Kotonlular olarak Cumhuriyet'in sesini çok seviyoruz. Biz Kotonlular olarak Cumhuriyet'in değerlerini çok seviyoruz. Cumhuriyet değerlerini yaşamaya ve yaşatmaya sözümüz var. Çünkü bu ülkeye, bu millete ve atamıza borcumuz var.